Thermaltake'in bilgisayarınızdan bütün güçleri kontrol edebildiğiniz bir güç kaynağı var. I serisi Toughpower i 2000 Watt. Yani adından anlaşılacağı gibi 2000 wattlık bir güç kaynağı. Bütün güç değerlerini yazılım üzerinden takibini yapabiliyorsunuz. İsterseniz single rail, multi rail olarak ayarını da yapabilmeniz mümkün. Burada ARGB aydınlatmalı anakart güç kabloları mevcut. Bu sene bunları getirmişler beyaz ve siyah olarak. Burada bu gördüğünüz güç kaynakları SFX boyutunda değil, ATX boyutunda. Ne kadar kibar, ne kadar küçükler görüyorsunuz. 3 farklı güç seçeneği var. 850, 1000, 1200 wattlık seçenekler. ATX 3.1 standardında içerisinde 140 mm case'in içerisinde 13.8 mm'lik fanlar var. Ne kadar kibar olduklarını buradan görmek mümkün. Kasanızda oldukça az yer kaplayacak. Arka tarafta da yine de burada Toughpower'ın TF100 serisi güç kaynakları var. Burada bunun SFX yani küçük versiyonu, ITX kasaların içerisinde monte edebileceğiniz bir versiyonu da bulunuyor. Güç kaynakları da bu şekilde.